Burası Fransa, evet, Normandiya sahilleri ve yani Alman istilası karşı Amerika ve İngiltere'nin ve müttefikleri ve Kanada'da vardı işin içinde çıkarma yaptıkları alandır. Ancak burası tabii o çıkarma yapıldığı alan asıl alan değil. Burası Fécamp kenti. Şurası işte Le Havre kentinin falezleri. Le Havre kenti biraz daha ileride ve bunun ötesinde Sen Nehri var ve onun daha ötesinde ise asıl çıkartma yeri var. Amerikan ordularının çıkartma yaptığı yer asıl Sen Nehri'nin öbür tarafı. Tabii onun da ötesinde Biskay Körfezi var. İspanya ile Fransa arasında kalan körfez. Almanlar bölgede çıkarma olabileceğini tahmin ettiler. O yüzden de böyle istihdam alanları oluşturdular. Yani devasa. Bunlar daha çok açık denizden gelebilecek işte gemilerin kontrolü için 200-300 metre kilometrelik alanı tarayan radarlar kurdular. Bunlar radar.